Zeyn, beni nereye götürüyorsun?
Kesinlikle haklıyım Osman Bey. Zeyn'e bundan söz etmedim çünkü aralarında bir sorun çıkabilir diye düşündüm. Bunların hepsi sırf onun yüzünden. Her şeyin tek sorumlusu o.
O yüzden Aaliya'yı buraya getirdim anne.
Onu bana getirmenin ne faydası olacak Zeyn? Onun gibi utanmazlarla asla artık bir işim olamaz. Allah'ım. Neyse ki bu sefer Osman da olanları kendi gözleriyle görmüş oldu. Yoksa bunu ona inandırmam asla mümkün olmazdı.
Çok haklısın anne. Ben bile Aaliya ve Zübeyir'den şüphelendim.
Duydun mu Osman Bey? Demek sadece...
Daha sözümü bitirmedim anne. Aaliya ve Zübeyir'den ben de şüphelendim. Ama bu Aaliya'nın suçu değildi. Benim bakışım hatalıydı. Çünkü ben büyük bir ailede yaşamadım. Kuzenlerle falan beraber büyümek gibi bir şansım olmadı benim. O Aaliya'nın en yakın arkadaşı olabilir. Ama Aaliya sadece beni seviyor.
Ne olursa olsun anne, ona olan güvenim asla sarsılmayacaktır.
Bunu duydun mu Suraiyya? İşte ben de bu yüzden Zeyn'i çağırdım. Çünkü bazı durumlarda sadece eşi bir insanın neler yaşadığını anlayabilir. Eğer ben Aaliya veya Zeyn'i savunsaydım, sen bunu asla kabul etmezdin. Ama eğer Zain doğrudan böyle diyorsa o zaman ortada sorun yoktur. Bu kızın kuzeniyle olan arkadaşlığını yanlış anlaman büyük bir talihsizlik. Böyle bir suçlamayla onu ne kadar üzdüğünü tahmin edemezsin. Aaliya gerçekten çok üzüldü. Zübeyir'e tokat attın ve o da tek kelime etmeden evden ayrıldı. Çok görgülü ve çok değerli bir çocukmuş. Suraiyya, bence bu kadar yeter. Gençler hata yaptığında büyüklerin görevi onları bağışlamaktır. Ama büyükler hata yaparsa yapılması gereken şeyi biliyorsun. Karar senin.
Annem özür mü dileyecek? Bu mümkün değil. Baba, üstüne varma. Annem bunu nefretten falan yapmadı. Belki de o sadece Aaliya'yı yanlış anlamıştır.
Annem özür dilemeyecek. Onun adına ben Aaliya'dan özür dilerim.
Annemin seni suçladığı şey büyük bir yanlış anlaşılmaydı. Ve umarım bu yanlış anlaşılma çok yakında düzeltilir. Eğer mümkünse lütfen onu bağışla.
Beintehaa, beintehaa.